Hulusi Akar bin dokuz yüz elli iki yılında Kayseri'de doğdu. Kara Harp Okulu'nu bin dokuz yüz yetmiş iki yılında piyade teğmen olarak bitirdi. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında da İstanbul Tuzla'daki Piyade Okulu'ndan mezun oldu. bin dokuz yüz seksen yılına kadar Türk Kara Kuvvetleri bünyesinde çeşitli birliklerde takım ve bölük komutanı olarak görev yaptı. bin dokuz yüz seksen yılında girdiği Kara Harp Akademisi'nden kurmay yüzbaşı olarak bin dokuz yüz seksen iki yılında mezun oldu. yedinci Piyade Alayı'nda Karargah Bölük Komutanlığı yaptı. Daha sonra on ikinci Piyade Tümeni Lojistik Şube Müdürlüğü, Genelkurmay Genel Sekreterliğinde Plan Subaylığı, Kara Harp Akademisi Öğretim Üyeliği, Güney Avrupa Müttefik Kuvvetler Komutanlığı, İstihbarat Başkanlığı'nda İstihbarat Subaylığı, Kara Kuvvetleri Genel Sekreterliğinde Plan Subaylığı, Genelkurmay Özel Kalem Müdürlüğü ve Bosna Hersek Türk Kuvvetleri Komutan Yardımcılığı görevlerinde bulundu. Hulusi Akar'ın general rütbesindeki ilk görev yeri Tunceli'nin Hozat ilçesi oldu. Terörle mücadelenin yoğun olduğu bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin yılları arasında Hozat'ta İç Güvenlik Tugay Komutanı olarak görev yaptı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Tuğgeneralliğe terfi etti. Tuğgeneral olarak elli birinci İç Güvenlik Piyade Tugay Komutanlığı, Güney Avrupa Müttefik Kuvvetler Komutanlığı Plan ve Prensipler Daire Başkanlığı görevlerinde bulundu. iki bin iki yılında Tümgeneralliğe terfi etti. Tümgeneral olarak Kara Harp Okulu Komutanlığı ve Kara Harp Akademisi Komutanlığı görevlerini yürüttü. iki bin beş yılında Kara Harp Okulu Komutanı olarak Tümgeneral rütbesindeyken Boğaziçi Üniversitesi'nde doktora yaptı. iki bin yedi yılında Kor Generalliğe terfi etti. Kor General olarak Kara Kuvvetleri Lojistik Komutanlığı ve üçüncü Kolordu Komutanlığı görevlerinde bulundu. iki bin on bir yılında Orgeneralliğe terfi etti. Orgeneral rütbesiyle iki bin on bir iki bin on üç yılları arasında Genelkurmay ikinci Başkanlığı görevini yürüttü. iki bin on üç yılı Ağustos ayından itibaren olmak üzere Türk Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na atandı. Hulusi Akar, diyetisyen olan eşi Şule Akar ile evlidir ve bir oğlu bir kızı vardır. Yüksek Askeri Şura'nın beş Ağustos iki bin on beş tarihinde yapılan toplantısında yirmi dokuzuncu Genelkurmay Başkanı olarak atandı. on sekiz Ağustos iki bin on beş tarihinde görevini emekli olan Necdet Özel'den devraldı. on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde iki bin on altı Türkiye askeri darbe girişimi sonrası Akıncı Hava Üssü'nde darbe girişiminde bulunan askerler tarafından rehin tutuldu. on altı Temmuz iki bin on altı tarihinde düzenlenen operasyonla kurtarıldı. dokuz Temmuz iki bin on sekiz tarihinde Başkan Recep Tayyip Erdoğan tarafından Milli Savunma Bakanı olarak atandı.